Aç mıydın savcı?
Yok, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Heh, geldiler. Hoş geldiniz.
Savcı senin ne işin var burada?
Oğlum misafir öyle denir mi? Şşş.
Denmez değil mi ya? Denmez. Kusura bakma vallahi. Benim eşekliğim. Canım.
Ha.
Sen yemek yaptın mı bugün? Bak çocuklar okuldan gelecek, aç gelecekler. Sen eğer yemek yapmadıysan bir ocağa yemek atıver.
Ha, doğru. Sabahın köründe ben yemek yapayım çocuklara. Akşam aç gelecekler ya. Koyayım şimdiden kaynasın akşama kadar. Hadi gelin içeri, bana lazımsınız.
Zıpkın'la aşk Sare lazım değil mi sana?
Değil Sabit'im. Değil, sen lazımsın annem. Hadi içeri.
Şş, Mercan.
Hı.
Bunlar birbirine lazım gibi duruyor. Hayırdır? Bir muhabbette Sare mi başladı?
Oğlumuzun davulu dengi dengine çalmıyor ki. Bir yanında zengin kızı, öbür yanında savcı. Tövbe ya Rabbim, tövbe.
Yürü hadi yürü.
Öyle yapmasaydın keşke, ayıp oldu.
Ya benim seninle özel bir şey konuşmam lazım da.
Özel ne konuşacaksın benimle?
Ya şimdi biz hastaneye gittik ya.
Hı.
Hastaneye Kara'yı almaya gittik. Tabii şimdi Kara bizle gelmedi. Gelmedi. Hüma geldi, aldı götürdü onu. Ben de yani Hüma'ya bir şey diyemedim, arayamadım. Korktum yani ters bir şey duyacağım diye.
Ya ters bir şey duymaktan korktun demek.
Vallahi korktum ya. Ben de dedim ki acaba sen mi arasan? Bir sorsan. Karayla acaba bir şeyler mi başladı? Tekrardan bir arasam mı dedim.
Merak etme Zafer. Merak etme, korkmana gerek yok. Ayrıca aramama da gerek yok. Birazdan haber alacağız Hüma'dan.
Ne haber alacağız? Ne haber alacağız?
Bekle. Zafer. Bekle. Hı?
Anne, evde misin?
Çok bunaldım anneciğim, yürüyüşe çıkıyorum. Merak etme.
Sana ne borcum varmış?
Babamı sen öldürmedin mi Kara? Bana bir baba borcun yok mu?
Babanı öldürdüm çünkü yaptıklarının bedelini ödemesi gerekiyordu. O videoyu da hak edenler.
Haber geldi Hüma'ndan.
Ne diyor? Savcı ne diyor?
Barbar Kara'dan bir ses kaydı almıştı. Hatırlıyorsun değil mi? İtiraf ettiği kayıt hani.
Kırdığım, parçaladığım, yok ettiğim ses kaydı.
Şimdi parçalayamayacağım bir kayıt daha aldık. Benim telefonumda parçalamaya çalışma boşuna. Hüma'da da var.
Sana ne borcum varmış?
Babamı sen öldürmedin mi Kara? Bana bir baba borcun yok mu?
Babanı öldürdüm çünkü yaptıklarının bedelini ödemesi gerekiyordu. O videoyu da hak edenlere vereceğim. Annen de yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Sildin mi? İyi, sil. Cuma'da ver, alırım yine.
Ne yapıyorsun bunu?
Niye mi? Zafer sana söyledim. Aklanmazsan er ya da geç hapse gireceksin. Karayı <laughs> yahu bir katil koruyayım derken hayatın mahvolacak. Hapislerde sürüneceksin.
Ya sana ne? Sana ne ya? Sana ne benim hapse girmemden? Sana ne benim sürünmemden? Sana ne? Sana ne savcı? Savcı sana ne? İster sürünürüm ister sürünmem. Sana ne ya?
Bir savcıya sana ne diyemezsin. Bir savcı bir masumu gerekirse o masuma rağmen korur.
Bir tek ondan mı koruyorsun beni savcı? Ha? Bir tek masum olduğumdan mı? O kadar mı? Emin misin?
Artık o kadar. Eminim.